Şimdi bakın burada iki tane fotoğraf var. Çok enteresan. Bir tanesi Abdülaziz Han. Abdülaziz Han, Abdülaziz Han'ın sağında ve solunda duranlar hambal. Yani onlar asker falan filan değil. Ee, biri asker kıyafeti giymiş. Bir de böyle kendisine o zamanki sultanın çocuklarından bir tanesine benzetmiş. Abdülaziz Han'ın omzuna elini dayamış, böyle alçakça bir poz vermiş. Laubalice bir poz.
Yani padişah aşağılıyor.
Diğeri de, diğeri de bakın Adnan Menderes'in sağında ve solunda duran e, iki kişi var. İki tane asker bozması alçak var. Onlar da böyle onu şey yapar, e, ezikleyerek fotoğraf çektirmişler. Bu iki hükümdarın da, ben ikisi de hükümdar, yani devlet yöneticisi bunlar. Özelliği nedir biliyor musunuz? Abdülaziz Han'ın öldürülmesinin en büyük nedeni Osmanlı İmparatorluğu'nda en büyük sanayileşme hamlesini başlatan padişahtır.
Evet.
Gemi yapımlarına, bütün şu an Avrupa'da ne kadar e, Türkiye'den çıkan e, demir yolu varsa ya da Anadolu içinde demir yolu varsa bunları yapan kişidir. Padişahtır.
Cezalandırıldı.
Bütün fabrikaları, bütün sanayi hamlesini başlatan kişidir. E, ve hatta Abdülaziz Han'ın İngiltere'ye yaptırmış olduğu iki tane savaş gemisini bugünkü parayla yaklaşık e, yani on milyar dolar, on milyar dolara denk gelir. Parası ödenmiş iki tane savaş gemisini Lozan Antlaşması'nda İngilizlere tamam ben bu parayı istemiyorum, bu da sizde kalsın diye hibe eden kişi de İsmet İnönü denen vatan hainidir. Evet, bu adamın ödediği paralar da onlar. Şimdi ikisi de Adnan Menderes kimdi? Adnan Menderes de Cumhuriyet döneminde sanayi hamlesini başlatan en büyük idarecidir, yöneticidir. Yani bugün e, C H P'lilerin çıkıp televizyonlarda yok efendim işte biz Atatürk döneminde yok beş yüz tane fabrika yapmışlar. Atatürk döneminde beş yüz fabrika değil, beş, elli tane fabrika bile yapmadınız. on tane bile yapmadınız. Sümerbank'ın ismini değiştirdiniz. Beykoz Ayakkabı Fabrikası'nın ismini Sümerbank yaptınız. İşte bilmem neredeki kağıt fabrikasının ismini değiştirip e, Adapazarı bilmem ne kağıt fabrikası yaptınız. Hepsi Osmanlı döneminde yapılan fabrikalardı. E, Bugün Ereğli Demir Çelik, Karabük Demir Çelik, İskenderun Demir Çelik, Seydişehir Alüminyum İşletmeleri, bunların tamamı Adnan Menderes döneminde Ruslarla beraber yapılan yatırımlardır. Türkiye'deki bütün fabrikalar Adnan Menderes tarafından yapılmıştır. E, C H P tarafından değil, bunların dikili bir tek ağaçlar yoktur. Osmanlı mirasının üzerine konmuş, şirketlerin sadece tabelası değil.